Kızlar, kızlar. Hadi sinema gecesi yapıyoruz. Hadi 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 bak. Burada meyveleri hazırladım. Abur cuburları hazırladım. Bakın armut var, üzüm var. Abur cubur var.
Çok maceralı oluyor.
Ne oldu ya? Niye kavga ediyorsunuz?
Ya anne ben animasyon film istiyorum.
Al al abur cuburları al.
Ada diyor ki hayır diyor, korku filmi izleyeceğiz. Sonra gece korkuyoruz. Animasyon daha maceralı ve daha güzel.
Hayır. Ben korkmuyorum ama siz korkuyorsunuz.
Asya doğru söylüyor. Gece korkuyoruz. Ben gece korkudan tuvalete bile gidemiyorum ya.
Siz korkuyorsunuz, ben korkmuyorum.
Ama biz korkuyoruz.
Ya Ada.
Hadi oylama yapalım. Animasyon filmi mi, korku filmi mi?
Animasyon.
Animasyon diyenler.
Korku.
Korku diyenler.
Korku diyenler bir kişi.
Korku diyenler. Ada.
Üç kişiyiz zaten.
Hayır. Animasyon izleyeceğiz. Kusura bakma.
Yok. İki kişi de e, korku filmi istiyor.
Hayır, kediler sayılmıyor.
Bir şey diyeceğim.
Bak.
<laughs> Kediler sayılmıyor.
Bir saniye.
Korku filmi.
Kediler sayılmıyor.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar, sizce korku filmi mi yoksa animasyon mu? Bence animasyon.
Korku filmi.
Korkuyoruz Ada, hayır. Ada onu izleyeceğiz. Bak abur cubur getirdim. Hadi şunları da getireyim.
O zaman ay ben kendim bunu alırım.
Hadi Asya hadi şu sehpayı al.
Param alırım.
Anne ama hepsini alıyor.
Sonra bundan alırım.
Ama iki tane karam var. O da sehpayı getirir misin Asya?
Sepa?
Sehpa bak şurada.
Ya anne ya.
Tamam, iki tane karam var. Bu yeter.
Heh.
Koy hadi al bunu da. Al.
Bunlar benim.
Tamam. Senin de var Asya aynısından.
Bu da benim.
Şu üzümü de getireyim Ada, senin en sevdiğin. Bak bak Ada bak, kocaman üzüm aldım ben sana. Sen seversin.
Aa, mor üzüm ben
Heh.
Yeşil üzüm severim.
daha çok seviyorum.
Onları koy şunun içine. Şu kasenin içine koy abur cuburları. Hadi animasyon filmi açalım mı?
Korku filmi açalım mı?
Hayır Ada, korku filmi olmazdı.
O zaman ben başlayayım korku filmine.
Hayır Ada, ver şu kumandayı bana. Hayır.
Ya hayır, ben korku filmi açacağım.
Hayır. Ver bakayım. Sana hayır dedim.
Ben, ben izlemiyorum o zaman. Telefonumu alırım.
İzlemezsen izleme be.
Git. Ya gider misin?
Korkuyoruz diyoruz, anlamıyor. Ver Asya abur cubur ver, kendine de al. Asya ona da ver ama.
Al.
Ver onların. Onların abur cubursundan ver.
Al şunu da ve git. Ben de bunu açayım anne.
Ama Ada. Asya sen al kumandayı.
Ay ay.
Hadi sana da güle güle Ada.
Gidiyorum.
Yuhu!
Ben size yapacağımı bilirim. Size film izletirim de görün. Demek ki animasyon istiyorsunuz siz. Bekleyin. İzleyin.
Ay çok komik ya. Hayır, hayır, hayır. Ay, ay, ne yapacağım ya? Tam da animasyonum.
Şaka yapıyorsun. İşte yapacağım şey. Bazen korku şeyleri yapacağım ve siz de korkacaksınız. Şu çadıra gir.
Asya ne oldu?
Elektrikler kesildi. Tam da animasyon e, uçan halıyı açmıştım. Tam da onun arka önünde.
Ah ya, elektrikler nasıl kesilir ya? Allah Allah. Ya ne güzel sinema gecesi yapacaktık.
Anne düğmeye basıyorum açılmıyor da.
Nereden çıktı bu? Açılmaz Asya'cığım, elektrikler kesildi.
Bir lambayı aç bakayım.
Aç, dene bakayım. Ama elektrik yok ki bak.
Ya.
Hay Allah.
Anne buldum.
Ne yapalım?
Çadırımıza gidelim, orada buluruz.
Evet hadi gel çadırımıza gidip yatalım ya.
Anne dur, dikkatli olun.
Asya çok korkuyorum. Çok karanlık her yer. Gel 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 çadırımıza gidelim. Işığımızı açalım, uyuyalım. Evet aç bakalım.
İlk önce şu ışığı açacağım. Sonra kendimize.
Hı hı. Işığımızı asalım.
Ay içinde kalmış.
Hı, aç bakalım. Orada yatarız en azından, üşümeyiz değil mi Asya? Aa!
Ay anne ışık falan.
Yorgan hareket mi ediyor Asya?
Anne yok ya, ışık falan girmişti.
Hayır, ışık nasıl girsin kapalı çadıra?
Bekle şunu bir asayım da bakarız. Ay gireyim insan yastık.
Asya koş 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 koş. Asya koş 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 koş. Koş koş koş. Koş koş Asya koş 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 koş. Koş koş Asya, o neydi öyle, o neydi Asya? O ses neydi, kim vardı orada Asya?
Anne yoksa canavarlar mı var?
Hayır Asya, canavar yok ki.
Anne ben saklanıyorum.
Hırsız mı girdi evimize Asya?
Anne gel, anne gel.
Evet evet saklanalım burada.
Şu yastığı.
Aa, geliyor Asya, geliyor geliyor Asya geliyor.
Anne. Anne çok korkunç.
Sessiz ol, sessiz ol.
Ha? Bu ne ya?
Sessiz ol, sus. Sus, çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Sessiz ol, sessiz ol. Yere onu atalım, yere atalım onu. Bekle. Onu yere at, yere fırlat onu. Ay yavaş yavaş televizyon çarpmasın. Heh, kaldır bakayım. Kaldır ya da kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Aa, hayır, gel gel buraya gidelim. Oraya mı gidelim? Hayır hayır çadıra. Çadıra girelim. Ay, ay koş koş koş. Ah, ah, ay düştüm Asya, kapat kapat kapat. Aa, <laughs> Asya kapat kapat kapat. Kapat ya, onu kapatacağını öbürünü kapatsana Asya. Allah'ım çok korkuyorum. Bir dakika. Aa, Ada değil mi o?
Anne boş ver şunu.
Asya Ada değil mi?
Bilmiyorum anne, ben giremedim.
Asya Adanın kıyafetlerini mi giymiş?
Anne değildir ya. Adayı belki bir şey yapmıştır anne. Aa çadırı Anne çadırı yıkıldı başımıza.
Aa, aa, çadırımızı yıkacak.
So iç tarafı da kapatayım mı?
Kapalı zaten, kapalı. Dur bakayım. Geç o tarafa, geç geç, uzak dur oradan. Geç. Şuraya geç. Sessiz ol, sessiz ol.
Örteyim üstünü.
Ne yapıyor bu ya? Ay, elleri göründü Asya.
Anne lan. Anne lan.
Bak bak ne yapıyor, ne yapıyor? Ne yapıyorsun Asya? Asya ben de çok korkuyorum. Hadi şuraya uzanalım. İçeri giremez o yorganla.
Anne ben.
Anne çadırı başımıza yıkacak.
Çadır çok sallanıyor Asya, korkuyorum.
Anne en iyisi bu bir an önce gidince biz çadırdan çıkalım.
Evet gitsin çıkalım. Asya bu tarafa geldi Asya. Asya yan tarafa geldi Asya.
Anne hadi hemen fırsat bulmuşken gizlice buradan kaçalım.
Hadi çıkalım. Hadi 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 hadi.
Anne yorganı da atmış hemen içine.
Gitmiş gitmiş dur. Dur çıkalım buradan dur. Dur dur, dur bırak. Hadi gidelim. Hadi, hadi nereye gidelim?
Ay lambayı unut.
Şşş, alamayız artık, alamayız. Gel gel odaya gidelim. Balkona mı gidelim, nereye gidelim?
Ne yapacağız? Nereye gideceğiz?
Gel balkona gidelim, gel gel gel. Ay içeri de giremeyiz.
Ay şu sopayı da alayım mı?
Al sopayı, döveriz onu belki. Ay Allah'ım. Gel burada bekle.
Korkuyorum.
Ay buraya geldi, ödüm koptu. Şşt, o görmez, bir sessiz ol. Saklan burada. Evet evet. Zaten yüzü kapalı. Korkunç. Asya yatağa mı uzandı? Yatağa uzandı Asya, çok korkuyorum.
Yardım edin.
Asya şu sopayı al, onu dövelim. Sopayı al, döv onu. Döv onu. Burada mı?
Birlikte döveyim.
Nerede o?
Al sana, al sana, al sana.
Orada mı?
Evet burada al sana, al sana, al sana, al sana.
Vur vur vur. Heh.
Pardon anne. Al sana, al sana, al sana, al sana, al sana, al sana, al sana.
Vur, vurmuyorsun ki, vur. Ay çok ağır. Kaç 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 kaç. Asya Asya gel buraya. Gel gel. Bırak kızımı. Aa, Ada ne yapıyorsun? Asya kalk Asya.
Anne.
Ne yapıyorsun sen burada Ada ya? Ya ödümüzü koparttın ya.
Ya anne ne yapıyorsun ya? Çok korktuk.
Ya elektrikleri sen mi kapattın? Gel gel gel.
Ya hemen şalterleri açalım.
Ya niye böyle bir şey yaptın? Gel, şartelleri mi düşürdün sen? Gel gel aç çabuk gel.
Bekleyin, ben açacağım.
E senin elin nasıl yetişiyor oraya?
Anne gerçekten ya.
Neredesin?
Hah, ay.
Nerede?
Koltuğa çıkıp mı yaptın? Ay Allah'ım çok şükür. Şu ışıkları da yakalım. Ya sen ne yapıyorsun Ada ya? Böyle intikam mı alınır?
Bana.
Anne tamam tamam biz animasyon halı filmi.
Ya korku filmi izlemeyelim. Asya korku filmi korku filmi izlemeyelim dedi. Korkmayalım, daha beter korktuk ya. Keşke korku filmi izleseydik arkadaşlar. Ödümüz koptu. Gerçekten çok koptum.
Böyle korkuturum.
Böyle şeyler yapmam Asya.
Yapacağım.
Adam.
Asya diyorum ya, Ada ya. Ay kalbim atıyor Asya.
Hadi otur anne.
Ay oturayım ya. Film zehir oldu.
İyi korkutun ama.
Sinema gecesi zehir oldu. Bildiğin korku filmi izledik.
Demek sen bize öyle yaparsın. Anne bekle geliyorum.
Nereye gidiyorsun? Ya bildiğin korku filmi izledik sanki ya.
Bu abur cuburları ona vermeyeceğim.
Evet sana ceza, abur cubur yemeyeceksin.
Aa!
Ya hayır, onlar benim.
Asya terliyorum şu an korkudan. Asya çok korkuyorum.
Yapma.
Bak ya bir de utanmadan gelmiş pişkin pişkin ne yiyorsun? Üzüm mü yiyorsun? Ne yiyor?
Anne onun inadına, inadına tekrar korku filmi açmışız ve o gidecek.
Ay ya yine bizi korkutursa Asya, korkuyorum ben.
Benim telefonum var.
Korkutamaz yoksa daha beterini yaparız.
Telefonun var, kendi telefonunu izleseydin ya. Bizi niye korkutuyorsun ya?
Tek başıma izleyince e,
Ya ben bu gece nasıl yatacağım Asya tek başıma? Asya sen de benimle birlikte uyu.
Tamam. Hayır ben uyumam.
Nerede uyuyacaksın?
Ben çadırda uyuyacağım.
Ama ben çok korkuyorum. Bunu yanıma almayacağım.
çadıra da gelirim belki.
Bu beni korkutur gece.
Belki çadıra da gelebilirim.
Hı, tamam anne.
Ada eğer çadıra gelirsen seni yangın merdivenine atarım. Oradan çıkamazsın gece boyu.
Yo, ben size atarım.
Biz seni atarız değil mi Asya?
Evden çıkartırım.
Hı, üç tane atıyoruz.
Nasıl olsa senin yaptığını biliyoruz artık. Senden korkmayız.
Ben koydum.
Emin misiniz?
Evet.
Eminiz.
Ya çok korkuyorum. Hala ellerim titriyor Asya.
Benim de. Anne bak.
Böyle korkuturlar işte.
Sen ne yapıyorsun?
Korku filmi izlettik, izlemediniz.
Getir göster bakayım ne o?
İzlettik.
Ama korku filmi izlenmez ki. Çocuklar izlememeli.
Bak koydum. Evet çocuklar istemem.
Bak arkadaşlar üzümü ne yaptı?
Ama Asya izlemesin o zaman, biz ikimiz izlerdik.
Sen de çocuksun.
Ben de.
Ben de korkuyorum izlemeye. Ya ben mecbur muyum korku filmi izlemeye ya?
Evet. Yani.
Ne güzel animasyon komik filmi izleyecektik değil mi Asya? Zehir oldu bize. Elektrikler şey televizyonda kapandı. Ben izlemek istemiyorum. Gidip yatacağım hemen. Ya ben yatacağım Asya, istemiyorum ben.
Anne. Anne hayır izleyeceğiz.
Ya izlemek istemiyorum ben. Çok korktum. Strese girdim, anlamıyor musunuz?
Şöyle oldu.
Asya ben ne diyorum, sen ne yapıyorsun? Sen de orada bizi korkutun, eğleniyorsun bir de utanmadan ya. Bir de sıkılmadan oynuyor ya.
Hayır.
Of.
Tamam, yok ancak indirsin.
Neyse arkadaşlar.
Adaya ne ceza vereceğimizi biliyorum. Ada tatlıyı çok sever. Adaya künefe vermeyeceğim. Bakın arkadaşlar dur. Ada sana künefe vermeyeceğim. Dur dur açayım bir.
Hayır, o benim.
Bakın.
Benim.
Bakın. Hayır sen.
Hayır.
Hayır hayır. Gel bunu odasına atalım.
Ya benim.
Heh, o bizim, biz yiyeceğiz onu.
Sen yürü bakalım. Benim o.
Hadi hadi at. At odasına.
Bekle anne sen al taşı.
Ne yapıyorsun? Gel gel. Çık oradan, çık oradan. Bırak onları çabuk. Asya aldı hepsini. Asya. Asya yavaş aldı hepsini.
Ya anne sen hep demiyor musun sağlıklı beslen diye, ben de üzüm alıyorum.
Hadi onu Asya tut onu.
Ya hayır.
Asya.
Hayır.
Asya kaçır. Adayı kaçır. Adayı kaçır.
Aa.
Kaçır odaya at. Kaçır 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 kaçır. At odasına. Heh. Bir daha çıkamasın oraya. Işığı da kapatacağım.
Telefonunu verdim.
Dinlerim.
Dur bakayım.
Müzik dinlerim.
Al al al, al telefonla.
Telefon ben de arkadaşlar.
Işığı kapatıyorum hadi.
Hayır.
Kapat kapat kapat. Kapı.
Çalmıyor ki müzik çok değil.
Anahtar nerede? Anahtar nerede? Kapıyı kilitleyelim.
Ve
Anahtar nerede? Dur şuradaydı sanki, dur.
sesleri.
Şurada şurada Asya gel. Nerede bu anahtar ya? Ben buraya koydum sanki. Işığı, ışığı da kapattık, görmüyoruz ki. Heh, şurada. Hadi dur.
Evet sen çık anne.
Sende yol var.
Şarkı gelmiyor kağıda boşuna.
Kapat hadi.
Yapma.
Kendi kendime söylerim.
Oh.
Şöyle.
Oh arkadaşlar onu buraya kilitledik. Ona ceza olsun değil mi Asya?
Ay bir de utanmadan sana akşamdan fingisi ne diyor ya?
Ay eyvah geç kaldık geç kaldık. Ada. Ada uyan çabuk, geç kaldık, sabah oldu ya. Ada koca ayıcığı da koymuş kucağına ya, şuna bak, yer kalmamış, şuna bak, dev gibi bir ayıcık. Ada uyansana anneciğim, Ada kalk, okula geç kaldık, kalksana. Ya bu ne ya, bunu kaldırsana bir ya, kaldıramıyorum da çok ağır ya. Ya nasıl sarılmış ya, bıraksana şunu. Kalk, geç kaldın diyorum Ada. Allah Allah, böyle gece uyumuyorlar, böyle sabah da uyanamıyorlar. Asya, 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 Asya uyansanıza, neden uyanmıyorsunuz ya? Aa Asya bu da yastığa sarılmış ya. Allah Allah, ne yapsam Asya, geç kaldınız, servis gelecek, servisi kaçıracağız, sonra okula gidemeyeceksiniz. Asya anneciğim kendine gelir misin? Ya bunlar niye uyumuyorlar ya? Aa bağırıyor bir de ya. Ada. Ada kalk. Geç kalıyoruz, kalk. Adacığım neden uyanmıyorsun ya, kafayı yiyeceğim ya. Servis gelecek diyorum, kalk şuradan ya, kalksana. Ya kalksana, şu ayıcığı bıraksana üstüne yak. Ayıcığa yapıştı, kalksana şuradan. Ya Ada bak geç kaldın diyorum, <laughs> servis gelecek. Ya sen niye uyanmıyorsun? <laughs> Ada kalksana. Bak şunu, ah bunu kaldırdım. Ya bıraksana şunu. Tavşan mı ayıcık mı? Bu ne bakayım? Ayıcıkmış, tipe bak ya. Ada geç kalıyoruz. Bak servisçi abla geldi diyorum. Arıyor beni ya, aşağıdan zili çalıyor. <laughs> Ada. Dur seni çekeyim. Ada çok ağır. <laughs> Ada kalksana. Ya kalksana. Aa, Asya. Anneciğim sen kalk bari ya Asya. Asya lütfen kalkar mısın, okula gitmek istemiyorum. Ya siz ilaç mı içtiniz ya? Uyku ilacı falan mı içtiniz?
Git ya.
Okula geç kalıyorsun anneciğim, okula geç kalıyorsun, servis bekliyor.
Anne saat gece onda.
Aşağıda servis bekliyor. Aa, Asya siz iyi misiniz ya? Neden kalkmıyorsunuz? Ben seni kaldırmasını bilirim. Size var ya kibarlık olmaz. Gel buraya, gelsene taş. Ya siz bir de mıknatıs gibi yapıştınız, yatağa çıkmış. Ya benim gücüm yetmiyor sizi çekmeyin. Kafayı mı yediniz siz ya? Asya kalksana. Allah Allah, ne yapacağım ben ya? Ada. Ada. Aa burada uyuyor ya. Ada. Ada. Şaka mı ya bu? Ya niye kalkmıyorsunuz? Uyansanıza. Aa bildiğim burada yatak kurdu ya. Okula gitmeyecek misiniz? Ya geç kalacaklar, çantaları nerede ya?
Bugün pazar ya.
Ne pazarı ya? <laughs> Bugün pazartesi, kalkar mısın sen? Ada uyanır mısın? Yüzünü yıkayacaksın, dişlerini fırçalayacaksın, daha üstünü değiştireceksin. Bugün senin sınavın var üstelik. Ada. Ya şunu şimdi camdan aşağı atacağım. Şu ayıcığı ben bir atayım aşağı. Bu ayıcık başımıza bela oldu. Versene şu ayıcığı. Ayıcık da ondan büyük ya.
Asya hadi gel. Gel yüzünü yık hadi gel. Gel ben seni kaldırayım hadi kalk. Kalk, yastığı niye ısırıyorsun ya? Aa, vahşileştiniz iyice. Aa, parmağımı acıttın. Asya kalk yüzünü yıka ya. Niye uyanmıyorsunuz siz?
Ne ne bugün pazar.
Ya ne pazarı, pazartesi bugün diyorum. Pazarda takılı kaldınız ya, kalkar mısın anneciğim? Kalk yüzünü yıka, dişini fırçala, öğretmenin kızacak bak. Bak senin de bugün sınavın var biliyor musun?
Hmm. Bana ne? Ne güzel işte.
Ya ben ne yapacağımı şaşırdım. Neden uyanmıyor bu çocuklar ya? Ben hangi birinize geleceğim ya? Asya ne yapıyorsun sen burada? Asya uyanmayacak mısın anneciğim?
Başımın etini yedi ya.
Ya ne demek başının etini yedin? Servis gel gelecek diyorum. Geç kaldınız. Gece uyumuyorsunuz. Beni dinlemiyorsunuz. Sonra böyle sabah uyanamıyorsunuz siz. Ne yapıyorsun sen o yastığı? Aa, Ada. Ya şu yastıkla ayıcı bıraksanıza siz artık. Kafayı yediler ya. Ya ayıcığı bıraksana Ada.
Anne bugün pazar diyorum sana.
Bugün pazar değil ya. Şaşkın mısınız siz?
Anne bugün pazar değil mi?
Ya alarm çaldı. Alarm alarm. Bugün pazartesi. Pazar dündü ya. Ya şu yorganı şu ayıcı bir bıraksanız artık.
Ya yürü gidin ya.
Yastığı yorganı bana bak. O, o yastığı bırak, o ayıcığı da bırak. Şuranın haline bak, ne yaptı ya, şu ayıcığa bak ya. Bu ne ya, pembe panter gibi. Nereye gidiyorsun Asya? Onu tuvalete gitme sakın. Ada onu bırakıp gelir misin artık yüzünü yıkamaya?
Tabii ki de gideceğim.
Ada.
Üf, tamam ya. Madem ben
Anne sen çok bağırdın.
Ya siz zombiye mi dönüştünüz?
Anne sen çok bağırdığın için elektrikler kesildi.
sen ya.
Sa sana ne elektrikten, siz bir yüzünüzü yıkayın ya. Yatağı bırak, ben düzeltirim yatağı.
Gel
Ada ne yapıyorsun?
gel de saçım başını yapayım ya.
Saçını başını o yastığı bir bıraksan artık yapacaksın saçını başını. Yastığı bırak. Asya yastığı bırak. Asya. Allah'ım ağlayacağım ben şimdi. Gerçekten ağlayacağım ya. Bak gidip içeride yatacağım. Tamam mı? Ondan sonra ne yapacaksanız yapın. Yıka yüzünü. Asya. Nereye gidiyorsun? Burada mı yatacaksın bu sefer? Allah ya Rabbim ya. Asya ne yapıyorsun sen ya? Anneciğim kalkar mısın artık? Ya ben öğretmenini arayacağım senin. Arayayım mı öğretmenini? Hadi kalk. Kalk gel yüzünü yıka.
Anne!
Ay, ay acıdı mı?
Oy ana!
Acıdı mı? Acıdı mı?
Acıdı tabii.
Kalkmıyorsun, kalkar mısın? Hadi gel. Hadi gel, ben onu niye oraya koyuyorsun ya?
Tamam kalk.
Anlamıyorum seni. Ya sobanın üstünde mi yatacaksın Asya? Asya lütfen gelir misin buraya? Gel hadi yüzünü bir yıka. O yastığı bir bırak artık, bırak. Bak Ada da uyandı. Hadi Ada. Sırayla banyoya girelim.
Ya niye uyanıyorsun ya?
Kavga etmeyin ya. Niye vuruyorsun ablana ya? Asya bak kavga edeceksin şimdi. Asya. Ya niye böyle yapıyorsun ya?
Anne odama gidiyorum.
Ada. Heh, yüzünü yıka, aferin sana. Heh.
İyi misin? Ya bu kadar geç uyuyorsunuz, o yüzden böylesiniz şimdi.
Bugün pazar ama ben
Pazar değil, sen şaşırdın mı?
Pazar günü.
Birazdan görürsün pazar mı pazartesi mi? Servisin gelecek.
Ne yapacağız?
Ada yüzünü yıkadın hala kendine gelemedin. Efendim Asya neredesin? Asya nerede? Asya? Aa, nerede? Ses buradan geliyor. Neredesin? Nereye gittin?
Ya.
Nerede ya? Burada mı? Ya yatağa mı girdin sen yine? Yeter artık ya. Kalk çabuk ya. Ya kalk şimdi ben çığlık atacağım Asya. Yeter ama artık ya.
Bırakmam.
Ya yastığa niye taktın sen o kadar? Üstünüzü giy.
Buzuz, buzuz, buzuz.
Ya ne pazarı ya? Pazar değil diyorum. Hadi üstünüzü formalarınızı giyer misiniz artık? Ya çantanızı da hazırlamadınız siz dün gece.
Ben hazırladım ama bugün pazar.
Ya ne pazarı, pazara taktın sen artık ya. Hadi giy. Efendim? Açıyorum kapıyı. Ne yapıyorsun orada? Oraya mı girdin bu sefer? Asya. Asya niye böyle yapıyorsun? Hadi formanı giy. Hadi eteğin nerede senin? Asya eteğin nerede?
Yaptım.
Hadi eteğini çıkar. Hah, o eteğini giy. İstersen öbürünü de giyebilirsin. Kareliği de giyebilirsin. O çok güzel. Evet onu giy.
Hmm, küçüldüm ama.
Küçülmedi ya. Hadi bunu giy. O çok güzel. Hadi onun altına da uzun çorabını giy ama biraz acele et, olur mu?
Giymeyeceğim ya.
Giymek zorundasın. Böyle mi gideceksin?
Anne giymeyeceğim.
Bak kirli kıyafetlerini de dolaba koyuyorsun sen, gördüm şimdi. Hadi giy o eteğini.
Giymeyeceğim.
Üstünde giy. Geliyorum ben şimdi.
Çıkar çıksan gireceğim.
Çıkacağım şimdi.
Ya altıma şey giymeyeceğim. Uzun çorap giymeyeceğim.
Ne giyeceksin?
Ya giymeyeceğim.
Ama hava soğuk.
Ben biliyorum.
Ada geleyim mi? Sen hala giyinmedin mi ya? Ya Tamara gibi mi? Samara mıydı? Tamara mıydı? Neydi o kızın adı?
Sabah.
Samara gibi yapmışsın, ödüm koptu ya. Giysene üstünü.
Tamam giyineceğim ben.
Anneciğim giysene üstünü.
Çıkın odamdan, ışığı da
Ya kediyi niye çıkartıyorsun odadan? <laughs> Ya onu niye çıkartıyorsun ya? Allah'ım ya Rabbim. Asya'cığım giyindin mi? Eteğini giyindin. Üstün nerede? Hadi üstünü de giy bakalım. Ne giyeceksin üstünü?
bakacağım.
Hmm, acaba bu olur mu ki? Hayır onun, heh, onu giy. Aferin sana. Oh peluş peluş giy sıcacık.
Anne ya bugün pazar pazar anlamıyor musun?
Allah'ım ya Rabbim, pazar pazar deyip duruyorlar. Şaşırmış ikisi de ya. Ne pazarı ya?
Sonra sana şaşırdım.
Ne? Asya, iyi misin? Ya ne yapıyorsun Ada?
Giyindim.
Giyindin mi? Üstün nerede? Niye sivitini giymedin Ada ya? Niye böyle yapıyorsunuz siz ya? Ya beni bu sabah çok yordunuz. Neden böyle uyanmıyorsunuz siz?
Çünkü bugün pazar.
Birlikte saçımızı yapalım.
Hadi gel saçımızı yapalım.
Ya.
Sen de çabuk giyin. Asya'nın saçlarını da yaptık. Ada saçın açık mı gideceksin?
Ay benim karnım ağrıyor, ben okula gidemem.
Çantanı alır mısın artık? Ne?
Para alacağım bir de küçük çanta.
Karnım ağrıyor, okula gidemem ben.
Para, nakit paramız yok ki.
Kart alacağız tabii ki de.
Kartı.
Tamam, bir tane kredi kartını sana vereyim. Bir tane de Ada'ya vereyim. Asya'ya vereyim.
Bana ne, bana da ayrı.
Tamam, sana ayrı vereceğim. Asya'ya ayrı vereceğim. İkiniz aynı servise gitmiyorsunuz ki. Asya, ne yapıyorsun? Kartı mı arıyorsun?
Ay karnım ağrıyor, ben okula gidemem.
Kart mutfaktaydı sanki. Evet, bir tane onu ver Ada'ya.
Ben okula gidemem, karnım
Anne bunu
Tamam.
çok ağrıyor.
Olur mu canım, gidemem ya.
ben bunu aldım.
Neyi aldın? Tamam.
Ben bunu aldım.
Bir tanesini sen al. Bir tanesini Ada'ya ver. Ada sen de al kartın bir tanesini. Gel bakayım eteğin nasıl oldu. Gel bakayım. Bak çok güzel oldu.
Anne bugün cumartesi.
Ay hala cumartesi diyor. Ada ne yapıyorsun sen? Ya sen saçmalama, yastığımı götürüyorsun ya.
Ben
Hala mı uyanmadın? Bak şuraya, pijamaları yere atmış.
çantamı hazırlamışım ya.
Anne hadi.
Niye boşuna strese sokuyorsun beni?
Efendim?
Çantamı hazırlamışım. Niye boşuna strese sokuyorsun?
Anne.
Ne bir kartı unutma bak, aç bir ilaç kalırsın. Ya sen Allah'ım ya, sınıfta uyuyor musunuz siz ya?
Anne ver şunu ya.
Asya ne olur beni üzme.
Ben ceketime yastık yaparak uyuyorum.
Allah.
Ya niye fırlatıyorsun? Paramparça yaptın yastığı. Hadi hadi gel.
Hangi kalemliği götüreyim, bu mu? Yoksa bu mu?
İkisi de çok güzel ama değişiklik olsun. Bunu da götür. Barbie'li olanı da götürebilirsin.
İkisini götüreceğim.
Olur. Hadi.
Kartı elimde taşıyacağım.
Başım ağrıdı. Gerçekten başım ağrıdı.
Ya anne bugün pazar, anlamıyor musun?
Ya çıkar mısınız şu evden?
Bugün cumartesi.
Üf, gelin ayakkabınızı giyin. Ada artık çıkar mısın odadan? Çekmece ne yapıyorsun? Hii, Ada ne yapıyorsun sen?
Dudak kremi sürüyorum.
Krem mi o sence? Bak bana bir.
Bu ne be? Bu ne?
Şaşırdın iyice.
Of ya.
Öğretmen, müdür kontrol ediyor sizi. Ne diyecek müdür size?
Ben de dudak kremi diye bunu sürüyorum.
Bak ya şunu sürüyor ya.
Ah.
Dudağını bir de doldurmuş.
Gelsene.
Bir de yamuk yamuk sürmüşüm.
Nereye? Evet Ada hadi çık artık ya. Lütfen çıkar mısın? Servis geldi bak aşağıda bekliyordur. Hadi gel.
Çok az süreceğim şundan ben.
Neyden sürüyorsun yine? Ay ruj sürüyor bu sefer. Bari öbürünü sürseydin. Ruj daha çok belirgin ya. Pembe pembe gel bakayım.
Ayakkabımı giyiyorum ben.
Yani belli oluyor yine de. Asya gitti. Sen de gel. Asya bekle. Al çantanı hadi.
Ada o parfüm mü?
Bu deodorantmış.
Ay buz gibi gelmiyor mu?
Oh açıldım şu an. Yüzüme de mi sıksam buz gibi.
Gözüne. Hadi gel, kardeşin gitti bak. Hadi onu tek başına bırakmayalım. Ada çıkar mısın? Çık artık ya. Aa, kokusu ne kadar güzelmiş. Çok güzelmiş kokusu. Hadi çık artık, çık. Of nasıl yoruldum bu sabah ya. Nasıl yoruldum.
Şu, şu ayakkabıları giydim anne.
Bakayım mı? Evet çok güzel olmuş. Aferin sana. Hadi.
Ayakkabı giyeceğim.
Anne.
Hangi ayakkabıyı bilmem. Ada basma oraya öyle.
Bir şey diyeceğim.
Söyle. Ne oldu? Telefonu mu aldın sen?
Ters giymişim.
Neyi ters?
Bugün cumartesi.
Nasıl cumartesi? Bakayım mı?
E, gözükmüyor burada.
Bakayım mı? Ay görünmüyor.
Bak dedim ben sana cumartesi diye ya.
Ah, bugün. <laughs> Ya.
Anne boşuna hazırlandık ya.
Ay çok özür dilerim Ada. Çok özür dilerim Asya.
Of. Boşuna hazırlandık ya.
İnanmıyorum. Ama alarm çaldı Ada.
Uykum var benim.
Ada alarm çaldı ama.
Yanlış kurmuşsun demek ki. Başka bir şey.
Ama ben haftalık kuruyorum ya hafta içi.
Başka bir alarm kurmuşsun demek ki.
Çok özür dilerim ya. Havada karanlık.
Of anne of.
Ay çok özür dilerim kızlar.
Ya ben gidiyorum ya.
Saat yedi. Biz uyuyorduk ya. Uyumak için erken uyuduk bugün.
Uykumu da kaçırdım anne ya.
Çok özür dilerim kızlar ya. Ağlayacağım şimdi. Çok utandım şimdi.
Uykum da kaçtı ya.
Ya ne diyeceğim bilemiyorum.
Üf ya anne.
Asya affet ama. Ada lütfen. Çok özür dilerim. Ada lütfen. Asya. Çok özür dilerim Asya.
Anne ya.
Uyuyacağım ben.
Of.
Tamam hadi uyuyun tamam.
elli saattir kime?
Söz bugün karışmayacağım size. Uyuyun tamam mı? Çok uyuyun.
Diyorum ki elli saattir bugün cumartesi.
Çok özür dilerim.